Bundan önce şeye girdi buraya. Belediye otobüsü buradan bir geldi. Kadın orada şey yapıyordu. Temizlik yapıyor. Geliyor. Hep tehlikeli zaten burası.
Yaralanan yok mu? Orada.
Bak bak frenlere bak bak bak. Bu böyle, bir de yağmuru düşünsen. Bir de yağmuru düşünsen aha. Burası, burası ufak. Yani Allah'tan içeride değiller, yani işteydiler yani. O yüzden yani biz hep kabusları görmeye başladık yani bu son zamanlarda. Burası devamlı sıkıntılı bir yol olduğu için buradan belediye otobüsleri de buradan aşağı inerken zaten hele bir de yağmurlarda daha çok kayıyor, bir önlem alınmadı. Biz istiyoruz bu yolun değişmesini ve daha önce bu yol bu yandan gider, çift yönlü, buradan gidip bu yandan geliyorlardı. Burayı belediye park yapınca burayı, burayı açtılar. Bu sefer şimdi geceleri kabus yani bize. Deprem olur gibi arabalar geliyor, giriyor buraya. Ya da başka bir herhangi bir taksiler de geliyor burada çok fazla. Aşağıdan çıkarken vuruyorlar. Gece bize bunlarla uyanıyor.
Bir önlem alın.
Yani bir önlem alınması için yani ne gerekiyorsa yapılsın yani burası.
Evde de olabilir diyeceğim.
Ve evde evde oğlan bir yarım saat önce çıktı.
Boştu galiba.
Benim kız kardeşim eve girdi. Daha kapıyı açarken araba girdi yani. Yani biz uyuyamıyoruz yani. Sanki deprem oluyor gibi hep bu şeylerle uyanıyoruz. Evde değildim. Oğlan işten gelmişti. Bir hanımını almaya gitmişti işe. O zaman işte oldu. Hani buraya motor da koyuyor. Yol, insanlar da geçiyor buradan. Yani çoluk çocuk da geçiyor. Biz korktuk yani, yani ölümlü kaza mı olacak illa yani bu, bu yolun değişmesi için. Fen işlerinden bekliyoruz. İçerideki harfiyatlar alınacak. Gelecek yaptıracaklar. Onları bekliyoruz yani.
Hasarınız ne kadar?
Devamlı iki üç sefer böyle oldu yani.
Bir değil değil mi bu?
Bir değil, üç. Bir de yan tarafta bizim kepenkli bir yerimiz var şeyin, yan binanın. Oraya da girdi. Orada ölümlü kaza oldu. Yani bu yolun biz istiyoruz bir an önce değişmesini yani. Ya da öbür tarafa eski yolunu alsınlar yani. Yani hiç ilgilenen yok yani. Yok ya.
Ya daha önceki kazada benim yeğenim vardı, bak enişte. Benim yeğenim vardı, burada girdi. Çocuk işten geldi, çıkardılar arabayı. Ben dedim sen dedim ne biniyorsun bu arabaya? Binme. Fren yok madem niye biniyorsun?
Büyükşehir'e üç sefer dilekçe verdik.
Bekliyoruz. Bak sabahtan beri fen işleri gelecek, şunları alacak adamlar kapatmadan ya içeride hep tehlikeli zaten burası.
Üç sefer.
Yalan yok mu?